Arkadaşlar hepinize selam. Bu videoda Telegram'daki gruplarınıza ya da kanallarınıza üye nasıl atılır? Yani üye hilesini göstereceğim. Çok ucuz bir şekilde kanallarınızın ya da gruplarınızın üye sayısını yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açmak. Tarayıcıyı açtıktan sonra arkadaşlar smmtürkiye.com.tr yazıp giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kayıt ol butonuna basın. Sonra buraya gerekli bilgileri yazın ve kaydola basın. Bastıktan sonra da giriş yap butonuna basın. Giriş yapınca böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Buradan Telegram'a gideceğiz ama bakın Instagram, TikTok, YouTube, abone, işte Twitch, Kick, Facebook derken Telegram. Kanal üyesine tıklayın arkadaşlar. 4 servis var: 37, 34, 41, 45. Arkadaşlar benim önerim 45 lira olandır. Arada zaten 5-10 lira fark var. Sorun olmasın. Yani bunu kullanabilirsiniz en fazla. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani bunda biraz düşebilir yani ucuzlarda da. Şunu öneriyorum ben. Bunu kullanabilirsiniz. Sonra buraya geliyorsunuz. İstediğiniz miktarı yazacaksınız. Sonra Telegram'daki grubunuzun ya da kanalınızın linkini buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben 2500 tane üye alacağım grubuma. 113 lira para ödüyorsunuz. Ya da diyorsunuz ki ben 450 tane almak istiyorum. 20 lira para ödüyorsunuz. Bu kadar basit. Sipariş veriyorsunuz. Sonra siparişlerimden kontrol ediyorsunuz siparişinizi. Bakın önceki siparişler tamamlandı. Yani buradan da siparişinizin durumunu kontrol edebilirsiniz. Yeni eklenen servislerimize ulaşmak için hani yeni bir şey eklediğimizde buradan haberdar olabilirsiniz Telegram'a katılarak. Bir şey merak ettiğinizde destek talebi açabilirsiniz. Ama tabii bunları yapabilmek için ilk önce de bakiye yüklemelisiniz. Bakiye ekle kısmına tıklıyorsunuz ve buraya diyorsunuz ki ben şu kadar para yatıracağım diyorsunuz. PTR'nin 3D güvenli ödemesiyle ödeme yapa basıyorsunuz ve ödemeyi yapıyorsunuz. Anında bakiyeniz yükleniyor. Ama diyorsunuz, dersiniz ki ben kredi kartı bilgilerime girmek istemiyorum. Tamam, o zaman da havale ile ödeme yapıyorsunuz. Geliyorsunuz bu IBAN'a, soy isme parayı yatırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben bu kadar para yatırdım. Benim ismim şu. Ödeme bildirim yapıyorsunuz. En kısa süre içerisinde onaylanıyor. 250 lira üstüne %3, 1000 lira üstüne %5 ekstra bakiye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa da sorabilirsiniz. Bu şekilde sipariş geçebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.